Şu abimin fotoğrafı çok çirkin değil mi ya? Allah için her videoda diyorum ki ulan şunu göstermesem iyi olacak Allah için ya. Abi gerçekten çok biçimsizmişsin ya. Ve ondan sonra da burada bir üç numara faslı. Şurada bir üç numara faslı. <laughs> Bir de bir de bir de benim tatlı bir fotoğrafım yok mu? Ee, var. Şöyle. Abi sen nesin? Abi sen nesin? Tatlılık sen misin? Sen tatlılık denen şey misin? Ne yapayım? Elimde değil. Yani Allah vergisi. Tipe bak. Ay, ön kamerayı açasım gelmiyor. Çirkin tipi göreceğim diye. Ee, neyse günden bahsedeyim. Bugün sabah dokuz gibi başladım yine derse. Şeyi çözdüm. iki bin on dört L Y S'nin Türkçe matematik iki bin on dört L Y S'nin matematik, geometri ve fiziğini çözdüm. Toplam yüz on soru mu ne oluyor? elli, otuz mu? yüz seksen. Aynen yüz on soru. Ee, o üçünü çözdüm yüz on soruyu. Saat iki falan oldu. Sonra bir duş aldım. Ondan sonra, e, bir saat falan öyle YouTube'da takıldım. Yok lan. How I Met Your Mother izledim bir bölüm. Ondan sonra dershaneye gittim çünkü, e, şeyin sınavına girdim, Türkiye geneli. Prenses ne sınavıydı lan o? Özdebir değil öbürü. Sağ ol. Töder. Töder'e girdim. T Y T'sine. Güzeldi, kolaydı yani. Zaten Töder hiçbir zaman zorlamıyor. Saçma salak kolay kolay bir sınav yapmış yine. Bakalım kaç net gelecek açıklanınca. Zaten önemli olan sıralama. Hani toplulukta bir ufak bir şey olmuş işte. Ee, önemli ilk on bine eskiden de on bin kişi giriyordu. Şimdi de on bin kişi giriyordu. Yani öyle bakılabilir aslında. Ondan dolayı Kolay bir sınav olsa da önemli olan sıralaması. A Y T'si de yarın saat bir kırkta. Yarın da ona gideceğim. Ee, bugün işte bir, o öz, TÖDER'in T Y T'sini çözdüm. O gittim çözdüm ya. yedide geldim eve. Sonra dışarıda yemek yedik. Ee, geldim. Şeyin L Y S'nin kimya ile biyolojisini bitirdim. Sonra da Türkiye'nin maçı başladı Portekiz'le. Şu anda keyfim tam olarak şu. Tabii o şekil olmuyor. Bir dakika tam size göstereyim ki anlayın. Bakın. Bu benim kucağımda. Ayaklarımı şuraya koyuyorum. Şurada bir prenses yatıyor. Prenses normalde şurada yatıyordu. Şurada yatıyordu. Sonra ben ayağımı uzatınca geldi geldi. Böyle yüzüme baktı. <laughs> Yaptı. Bir küfür etti böyle anneme galiba, anlamadım. Ondan sonra geçti oraya yattı. İşte şu an yedi saat, bir saatte öyle sekiz saatlik bir çalışma oldu. yedi buçuk saat diyelim. Yani mutlaka verimsiz olan saatler olmuştur. Ondan dolayı yedi buçuk saat diyeyim. yedi buçuk saatlik bir çalışma oldu. Türkiye'nin maçı bittikten sonra da ee, video izleyeceğim. Bunun dışında çok önemli bir duyurum var. Kanalın kaydedilen oynatma listelerine bakın. Birkaç tane kendi oynatma listemden bir şeyler paylaştım. Kendi yaptığım hani ders çalışma ile ilgili trigonometri var, zor var. Ee, sosyal coğrafya yani coğrafyadan güzel bir oynatma listem var, coğrafya taktik diye. Onları izleyin. Coğrafyadan soru kaçırırsanız yazın altına Mete soru kaçırdım. Ben de derim ki ben kaçırmıyorum, bana ne. Şaka şaka. Mizah. Öyle yani. Bunun dışında sebebini anlamadığım biçimde bir tane videom patladı. Sınav sonucum Türkiye geneli elli bin izlenme falan oldu. üç günde oldu ha ne olduysa. Video atıldığında iki haftada falan sekiz on bin izlenmişti. Hani gayet normal. Ondan sonra şu son beş günde kırk bin falan izlendi. Şu an elli bin izlenme oldu video. Maşallah nazar değmesin, uçuyor. Oradan da kanala takipçi olarak abone olup gelenler var. Onlara teşekkürlerimi sunuyorum. Hoş geldiniz. Bakın çirkin de fotoğraf da burada. Bir adam realde bu kadar yakışıklı olup fotoğrafı bu kadar küçükken çirkinmiş işte. Çirkin ördek yavrusu. Ee, başka başka. Maç bitti maç. Bu arada futbol delisi falan değilim.
Şimdi Orkun. Burak hareketlendi. Burak ceza alanı. Danilo ile mücadele.
Bir dakika.
Burak sol ayak vurdu Costa.
Ee, futbol delisi falan değilim de bugün bir bunu izleyesim geldi. Öyle yani. Yarın ne yapacağım? Yarın bir kırkta e, A Y T vardı. Sabahleyin birkaç saat çalışırım. Bir denemeye girerim üç saat. Sonra da iki üç saat daha çalışırım. sekiz dokuz Allah bereket versin. Biz çok kasmıyoruz. Şaka lan. on saate çıkmam lazım artık.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.